Evet, herkese merhabalar sevgili Ay Işığı takipçileri. E, az önce gelen yorumda bir soruya istinaden hemen bu kısa videoyu size yapmak istedim. E, çünkü insanlar doğum haritasını bilmiyor ve e, derecelerde özellikle işte benim derecem kırk derece falan diyorlar. E, böyle bir şey yok. Evlerin aralıkları bakın şöyle gördüğünüz gibi otuz derecedir bu her ev aralığı. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev diye gider. on iki evdir toplam bir horoskoptaki bir ev değeri. Derecelere gelince şöyle yakınlaştırarak göstereyim size. Bakın burada on beş derece elli sekiz saniye. Üstteki zaten e, alt üstteki bakın şöyle çok yaklaştırdığımda derecesini on beşin üzerine bir dereceyi, dereceyi göreceksiniz. elli sekizin üzerinde ise bir virgül işareti vardır. Burada nedir? E, ilk altı ev üsttedir her zaman e, evin derecesi on beş derece, yirmi derece, sıfır derece, altı derece, dört derece, yirmi altı derece. Evet, haritanın yarısına geldiğimiz zaman bu sefer üste geçiyor derece. Bakın şurada yine yakınlaştırayım. Derecesini göreceksiniz. Küsuratta virgül işareti var. Nedir? on beş derece, yirmi derece, sıfır derece ve bunun gibi. Bir de e, bizim kullandığımız sistemde Placidus, yani doğduğunuz ana göre çıkartılan haritada evler eşit değildir. Nasıl? Bakın bu ev aralığıyla bu ev aralığı bir değil. Bu ev aralığıyla bu da bir değil. Bunun e, anlamı ise e, dünyanın doğduğumuz andaki eğimiyle alakalıdır. Yani sabah, öğlen, akşam doğmak gibi. Bazı evlerde bazı burçlar kıstırılmış olabilir. Tıpkı şu an bu anın haritası, şu an çıkardığım harita. Burada bakın e, ikinci ev Oğlak'la başlıyor yirmi derece. Üçüncü ev sıfır derece balıkla başlıyor. Ama arada kovanın evi yok. Kova evsiz, yersiz, yurtsuz kalmış durumda. Bu durumda e, bunun anlamı buradaki e, kova burcunun e, evi olmadığı için e, kendini açığa çıkarması biraz daha uzun zaman alıyor olarak düşünebiliriz. Bir diğer yerden tabii ki benim böyle bir harita çıkarmaya bakmaya olanağım yok diyorsunuz. Hemen size şöyle Google'a geleyim. E, Astro nokta com üzerinden nasıl bakabileceğinizi. Bir dakika. Evet. Şöyle gelelim. Burada olması lazım grafik. Evet. Şimdi burada da grafiğe geldik. Bakın. on altı derece on üç saniye yirmi altı salise. Zaten e, derecede bir şey yazmıyor. on üçün üzerinde virgüller var. Şimdi şöyle bunun da grafiğini açabilirsem bir saniye.
Şurada hemen A'nın grafiği dedik. Burada da bakın gördüğünüz gibi nedir? Ee, daha da yakınlaştırayım. yirmi altı derece yirmi yedi saniye, on üç derece yirmi bir saniye, bir derece gezegenler bunlar. Ee, otuz, otuz üç mü elli üç saniye. E, bunun gibi bu şekilde çok rahat e, konuyu çözümleyebilirsiniz. Şimdi doğduğumuz andaki haritamız bu. Şu kısım, şurada başlangıç noktası olan kısım A S C'miz, yani yükselen derecemiz. Şurada M C diye yazan kısım ise bizim tepe noktamız. Yani kariyer evimizin başlangıcı olarak düşünebilirsiniz. Tepe noktası, dip noktası, işte A C noktası, D S noktası gibi algılayabiliriz. Aslında bunun çok basit anlatımları var ama <laughs> herhalde bu size de böyle eğitimle ilgili ilk videom oldu. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hoşça kalın diyorum.